Mizata var.
Aklas hesap.
Mevitsi Romşenturklatitsi.
Ne arıyorsun burada?
Şimdi bu silahları sana ben vermedim. Adamlarınla beraber silahları boşaltıyorsun. Sonra benden özür diliyorsun. Mevzu kapanıyor.
Bu kadar mı geldin? Arkanda kimse yok mu? Nasıl durduracağım beni?
Benden özür diliyorsun. Mevzu kapanıyor. Peki, benim buna ihtiyacım yok.
Ne?
Diyorum ki ben ne yapacaksam senin silahınla yapacağım.
Nasıl olacakmış o?
Göstereyim.
10, 9, 8, 7, 6. Bu işi yapan adamın sevdiği de seveni de olmamalı. Babamdan öğrendiğim 5 kuralın ilki bu.
Arga Ketoes. Yapma. Arga Ketoes.
Var mı diyeceğim bir şey?
Ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım.
Yanlış. Sık diyecektin. Sık diyecektin, yalvarmayacaktın. Ama sen korktun. Ölümden korkan adama güven olmaz. Bu da ikinci ders. Buyur babam.
Hoş geldiniz.
Azade.
Dün gece seçimini yaptı.
Güzel. Güzel.
Baybars Bey, davetiniz benim için bir onur. Yani teşekkür ederim size.
Burada olmandan ben de memnunum Şahin.
Ben yani benim sizi en iyi şekilde temsil edeceğimden hiç şüpheniz olmasın.
Buna gerek yok Şahin. Çünkü ben senin sandığın kadar yalnız biri değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Hoş geldin. Oğlum.
Hoş gördüm babam. Öpeyim.
Geçelim. Bir işin ortasında aradık galiba.
Ha, öyle mühim bir şey değil baba. Bu Korkmaz'dan gelmesi gereken mallar gecikince dedim lan bizim altımızı mı kazıyorlar, hayırdır? Ama hallettim. Korkmaz ölmüş. Başımız sağ olsun.
Sade o değil. Azade'yi de kaybettik.
Şu senin bana bahsettiğin eleman mı? Kuş mu, civciv mi, kartal mı ne işte? Sen onun biraderisin galiba.
Yok. Azade'nin cezasını ben kestim.
Sen öyle yaptıysan öyle gerekmiştir babam. Bundan sonrası bende.
Eğer Kartal'la ilgili bir mesele varsa...
Yok. O meseleyi zaten halledeceğiz. Ama şimdi asıl dert
İş.
iş. Azade ile Korkmaz'ın birbirine düşmesi yüzünden...
Rakiplere gün doğacak.
Aynen. Sana göndereceğimiz mallar depoda kaldı. Alıcı da bırakıp gitmiş.
Öyle. Ben bir kereye mahsus işi hallettim. Ama bir daha olursa
Olmayacak. Çünkü bizim için en önemli şey itibarımız.
öyle. O zaman babam müsaade buyurursan biz bir kendimizi hatırlatalım. İşi gücü bir toparlayalım. Ondan sonra kuş mu böcek mi eziyoruz? Karar yine senindir. Uzun zamandır gelmesek de her şeyden haberimiz var çok şükür.
Öyledir tabii. Doğrudur. Bu adamlar da yeni çıktı ya böyle. Yani bizim yapacağımız teslimat biraz aksayınca işte hemen girmişler araya. Bu Gürcülere gidecek malları da bunlardan almış Zübeyir.
Uzun zamandır gelmesek de her şeyden haberimiz var çok şükür.
Baybars Bey sizinle gelmemi durumu anlatayım diye istedi sandım da ben o yüzden şey yaptım yani.
Yok. Babam benimle gelmeni o yüzden istemedi. Tanışalım diye istedi.
Tanıştık ya zaten restoranda, tanışmadık mı?
Daha tanışmadık. Geldiler mi?
Evet Kılıç Bey.
Tek başımıza mı gireceğiz? Hayır. Ne biçim herif lan bu?
Selamun aleyküm. Zübeyir, bizden habersiz yeni anlaşmalar yapmışsın.
Vaktinde teslimat yapmadınız. Biz de özümüze yeni tedarikçi bulduk.
Kimse sizin arkanızdan iş çevirdiği falan yok.
Ben seninle konuşmuyorum. Zübeyir, senin anlaşman benimle. Ben anlaşma bitti demeden bitmez. Şimdi gönder bunu gitsin.
Geç kaldın. Biz mevzuyu kapattık.
10, 9, 8,
Şimdi size müsaade mi Kılıç Bey?
7. Evet. Mesele kapandığına göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yarın gelir, mallarını alırsın. Zübeyir, iç. Afiyet olsun.
İşte şimdi tanıştık. Ben Kılıç.
Şahin.
Kılıç ben.
Çetin Bey'in yanında bir adamı var. Takip edildiğini fark ettiler.
Çetin fark etmiştir. Ama onu istemiyorum zaten ben. Onun ne yaptığını öğrenmek istiyorum. Çetin'e çaktırmadan o yanındaki Ekrem midir nedir? Alın gelin onu bana.
Ne oldu oğlum sana? Betin benzin atmış.
Baybars yok değil mi?
Yok yok. Sabah erken çıktı. Ne oldu oğlum? Kartal mı? Karşına mı çıktı?
Yok adam. Daha beteri çıktı.
Kim?
Kılıç.
Baybars'ın. Baybars'ın büyük oğlu mu?
Sen biliyor muydun bir tane daha oğlu olduğunu?
Müsaade var mı babam?
Yine çok hızlısın.
Babam bu Şahin malları Azade'nin deposunda bulduğunu söylemişti değil mi?
Öyle.
İyi. Beklesinler orada. Yarına malları teslim edeceğiz.
Nasıl ikna ettin?
Zor olmadı.
Güzel. İşleri toparlamaya başladım bile.
Senin Çetin'in peşine de birilerini taktım. O kuşun yanından alsınlar diye. Bilirim, kıymet verirsin ona.
Oğlumdur.
Doğrudur. Müsaade var mı? Kılıç ben. Buldunuz mu? Tamam. Ben gelene kadar hiçbir şey yapmayın.
Hayırdır?
Senin oğlan. Uğraşıyoruz işte müsaadenle.
Kılıç.
Buyur babam.
Çetin ölmesin. Ama şöyle iyice bir ders alsın.
Emrin başım üstüne babam.
Neredeyiz oğlum? Nereye gidiyoruz ya?
Ya gene bulmuş cehennemin dibinde bir yer. Sen düz git, ben sana söyleyeceğim.
Neydi bu gazinonun adı?
Kuzey Gazinosu. Efendim abi?
Neredesin oğlum?
Abi vallahi biz de bir bilsek nerede olduğumuzu.
Müsait misin? Mahalleye gelebilir misin?
Hayırdır abi?
Ya bir misafirin var da. Şahin.
Döndür arabayı, mahalleye dönüyoruz.
Ne işimiz var oğlum mahallede?
Döndür arabayı, mahalleye dönüyoruz dedim.
Çetin bekliyor.
Çetin beklesin. Daha acil.
Biraz geç kalacağız, ayrılma bir yere.
Sen bana bir servis aç. Belli ki daha buradayız.
Selamın aleyküm Ekrem. Anlat lütfen, seni dinliyorum. Konuş. Ekrem, hayırdır? Çetin'e gelince her bir anlatmayı biliyorsun. Bizim karşımızda mı susuyorsun?
Ben Çetin Bey'e çalışırım.
Onu biliyoruz. O yüzden buradasın. Şimdi lütfen anlat. Benim o şerefsiz baba bir, ana ayrı kardeşim ne diyor, ne işler karıştırıyor? Konuşmayacağım diyorsun. Sana bir soru soracağım Ekrem. Biz şu an neredeyiz? Senin apartmanın kazan dairesindeyiz. 2 kat yukarıda karın var. Öğrendim. Çocuğun yokmuş. Ama hasta yaşlı bir anan varmış, karın da ona bakıyormuş. Doğru mu? Doğru. Şimdi biz neden seni başka bir yerde tutmuyoruz da burada tutuyoruz? Ben neden seninle başka bir yerde konuşmuyorum da burada konuşuyorum, anladın mı? Anladın. Eğer o şerefsiz Çetin'in yaptıklarını tatlı tatlı anlatırsan yalnızca seni öldürürüm. Anlatmazsan seni yaşatır, onları öldürürüm. Karar senin.
Şahin'i araştırmamı istemişti en son.
Neden?
Azade Hanım'ı onun öldürdüğünü anlayınca şüphelendi. Baybars Bey'in güvenini kazanmak için bir iş çeviriyor olduğunu düşünüyor.
Büyük bir ilgi ve dikkatle seni dinlemeye devam ediyorum. Lütfen.